Bir, iki, üç, dört, beş. Hırsız polis. Oynayacağım mı mı?
Yok.
Gönülcüğüm izin ver. Ablalar kayamıyor.
Ben kaypaktım. Bu kedi zarar
Sen zarar vermezsin, hiçbir hayvan zarar vermez sana. Gel buraya. Enes'e bak, iyi kaçtı.
Bana niye geliyorsun?
Zeynep kolaydı o yüzden.
Sayılmaz.
Sayılır. Oh be.
Ya Arda dur bile önümde duruyor.
Kolanın gücü adına. Aa, kendime yardıma.
O kendime geldim.
Bir şey, bir şey olacak mı?
Hayır.
Kola içmeyince şekerim düşüyor da o yüzden.
Nereye gidiyorlar?
Hadi devam edelim mi? Orasından tutma, canı yanar. Tırmalar.
Yavru kediler aynı.
Bir şey oynamak ister misin? Bizimle oyun oynamak ister misiniz? Teşekkür ederiz. Oynayacağım mı mı? Bir şey istiyor mu Ateş? Oynayacağım mı Ateş? Hadi başlayayım mı? Enes başlayayım mı?
Ben kedi çekeyim mi?
Enes sen şunu bir tut bakayım, ben kediyi alayım.
Yok. Ha, tamam tamam. Ben kedi alayım ben.
Almasın.
Alayım mı?
Anam. Anam. Ben almayacağım bunu, tut.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Ben kendi yanına kalkacağım.
Ah.
Ben alsam.
Arda abi. yirmi beş liraya Yaşar Usta'da bildiğin bir şey var mı? Diyeceğim.
otuz liraya sadece çiğ köfte dürüm yapıyorlar be canım.
Ha?
Maalesef o kadar pahalı ki her şey.
Nereden yapıyorum?
Ancak çiğ köfte dürüm yapılıyor otuz liraya.
yirmi beş yirmi beş.
Gerçekten.
Burada bildiğin var mı?
Ne var mı?
Bildiğin var mı?
Ne bildiğim var mı?
Buralarda bildiğin.
otuz liraya işte çiğ köfte dürüm yapıyorlar yukarıda.
Hayır. Ha, işte başka yirmi beşe yok mu?
Ivır zıvır var.
Yani ıvır zıvır dediğin de ne oluyor?
Abur cubur hani kek, bisküvi gibi şeyler.
Ha.
yirmi beş liraya artık zor yemek buluyorsun.
Ha.
Düşün yani, o kadar pahalı her şey.
Ses falan.
Tost bile olmuş kırk lira.
Ha?
Sen ne diyorsun? Bildiğin tost.
elli lira.
elli lira işte. Bazı yerlerde kırk lira bu kadar. Adamın koyduğu kaşar da bu kadar. Bu kadarcık kaşar koyuyor. Hadi devam edelim.
Ben oynayacağım.
Enes'im bırak kediyi, tamam gitti.
Tişörtleriniz beyaz ya, sizi karıştırıyor Arda.
Top alacaksın abi, al.
Ne oynuyorsun ha?
Buyur al.
Arda
Hırsız polis.
Oynayayım mı?
Oyna bekle. Kaç?
Beşe kadar say.
Bir, iki, üç, dört, dört buçuk, beş. Oynayacak mısın?
Arda abi onun yerine bir beş on oynayalım. Bir sorsana.
Hayır. Bu eğlenceli. <laughs> Oh, kola içince var ya enerjim doldu.
Oo.
Oynamayacağım İzmir.
Oynayalım.
Oh be. Oynuyor mu Ateş?
Oynuyor musun?
Tamam.